Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber biten ürünlerimi inceleyeceğiz. Dolu dolu bir sepetim var diyebilirim. Hemen size de bir sepeti göstereyim. Şöyle bir sepet. Bazılarını önceden de görmüş olabilirsiniz. O kısımları, yani yeni olmayan ve önceden gördüğünüzü düşündüğüm ürünleri hızlı hızlı geçeceğim. Öyleyse hızlıca başlayalım. Şimdi ben önce klasiklerimi göstereceğim arkadaşlar size. Otacı'nın gül suyunu bitirmiştim ben. Uzun süredir zaten bitenler için ürün biriktiriyordum ama bunu zaten benim kullandığımı biliyorsunuz. Uygun fiyatlı tonik olarak sevdiğim, beğendiğim bir ürün gül suyu aslında. Şu an bendeki Eyüp Sabri Tuncer'inki, onu bundan bir tık daha fazla beğenmiş olabilirim. Fiyatları zaten çok uygun. Hızlıca geçtim. Daha sonra elimde şöyle bir ürün vardı ve o kadar az kalmış ki şuralarda kalmış. Ama ben bunu biraz böyle diplerde, köşelerde unutmuşum. Aslında yazın gelmesiyle birlikte bu şekilde kokulu deodorantlar böyle terle birleştiğinde bir daha da böyle kötü kokuyor. Bir de şöyle bir olayı var bunun bence. İçinde bekledikçe, şimdi ben bunu bir tık arkaya atmışım. Böyle kokusu da değişmiş. Yoksa ben bunu kışın severek kullanmıştım. İkinciye falan almıştım. Çünkü fiyatları gayet uygun. Bakabilirsiniz. Bendeki bu şekildeydi. Bundan da daha önce bitirdiğimi düşünüyorum. Elidor'un bu şekilde saç bakım kremi. Aslında bu bitmedi ama tarihi geçmiş arkadaşlar. Bitiremeyip tarihini geçirdiğim için bunu da mecbur atıyorum. Elidor'un saç ürünlerini ben genel olarak çok beğeniyorum. Benim saçıma da yarıyorlar. O yüzden severek de kullanıyorum. Bu şekilde bir ürününü almıştım. İki tane şöyle maskem var. Öncelikle şununla ilgili bir yorum yapacağım. Bu tarzdaki boneli saç maskelerinin hepsi böyle mi bilmiyorum. Bonesini de içine koymuşum. Tatlı paketlemeleri, ürünleri incelediğimiz videoda almıştım bu ürünü. Yani 20 liraydı. Bonesinin içi kurumuş. Mesela şöyle içini de göstereyim size. Ya bone de bone gibi değil bu arada. Çok garip. Bakın şimdi. Bant çıkıyor içinden ama yani bunu böyle saçınızı bunu sokup buralarını büzdürme olmadığı için kullanması o kadar zor ki ben başta çözememiştim bu ne diye. Yani o kadar kötü ki. Saçım mesela bunu yaptım ya, yarım saat 40 dakika bekledim ben. Sonra duşa girdim, durulamaya çalıştım ve asla durulanmadı. Saçımda böyle kas katı şekilde kaldı. Duştan çıktıktan sonra da saçımın yapısını değiştirdi resmen. Yani böyle o kadar kötüydü ki o his. Eminim anlayabileceksiniz beni şu an. Mesela saçımı şöyle şöyle yaptığımda temizlik hissi yerine böyle krem sürmüşüm de orada kalmış hissi vardı. Yani durulanmadı bence bu. Saçımdan çıkmadı. O yüzden bir daha asla almam. Aynı markanın gene aynı serisinden şu ürünü almıştım. Yüz maskeleri güzel arkadaşlar. Yani ben böyle tatlı tatlı ürünleri seviyorum. İşte geyikli, unicornlu, işte kelebekli falan bir sürü biliyorsunuz zaten yüz maskelerini. Onları seviyorum. Bunu da gayet sevmiştim. Yani tek kullanımlık zaten. Sadece nem sağlıyorlar aslına bakarsanız. Ama cildi nemlendirmesi güzeldi. Tık daha geriye geldim. Böyle daha iyi olur diye düşünmekteyim. Morfoz'un şu keratinli saç maskelerini de bir tane daha bitirmiştim. Yenisini almıştım. Bir tane daha bitirdim. Bundan gene alacağım. Büyük boyunu almıyorum sanırım çünkü Fiyat farkı çok fazlaydı. Yani ben bunu 21 liraya almıştım. Bu 50 ml'lik bir ürün. Ama hani çok azıcık almanız yetiyor. Aşırı işlem görmüş saçlar için saçınızı boyuyorsanız bence kullanabilirsiniz. Ben biraz hafif diplerime de sürdüğüm oluyor dip boyası yaptıysam yeni. Gayet severek kullanıyorum ve keratin maskelerinin saçtaki elektriklenmeyi indirdiğini ben de düşünüyorum. Bunu size Instagram'dan da söylemiştim. Bu arada Instagram adresini de buraya bırakıyorum. Oraya da bir göz atabilirsiniz. Orada da söylemiştim. Saçınızın düz, daha böyle düz gözükmesini istiyorsanız eğer keratin maskeleri gerçekten çok işe yarıyor. Benim saçım mesela normalde düz ama banyodan çıktıktan sonra kabarık. Yani böyle bir hani bir iki gün belki kendi halinde kalırsa iniyor, düzleşiyor ama keratin maskelerinden sonra saçım dümdüz çıkıyorum. Hiç şakasız böyle yumuşacık akıyor saç. O yüzden çok seviyorum. Büyüğüyle bunun arasında fiyat farkı çoktu diye ben ikinciye de bunu aldım yüksek ihtimalle ama şimdi çok değilse büyüğünü alırım bunun. Şöyle tüpte olanları varmış çünkü. Isana'nın yüz yıkama jelini bitirdim. <laughs> Hatta bayağı bitirdim yani şuralardan falan da büktürdüm. Isana sabun içermeyen yüz yıkama jeli olarak geçiyor. Normal karma ciltler için. Ben bu yüz yıkama jelini seviyorum. Sabun da içermediği için kurutmadan çok güzel böyle yumuşaklık hissi veriyor. Bakabilirsiniz yani bence güzel bir yüz yıkama jeli. Bir tane şöyle bir ürünüm var. O kadar kötü olmuş ve akmış ki bir butik mağazasından almıştım bunu ben. Bu şekilde bir el yapımı böyle kavanoza doldurulan lip balmlardan aslında. Yani güzeldi. Nemlendirmesi de güzeldi bence ama eriyor ve bunu bitirmesi bir tık da zor gerçekten. O yüzden ay Allah. Yarım bitirmişim ve bu zaten her yere akmış. Ben bunu direkt atıyorum. Ya bir de o kadar alışmışız ki stick formdaki nemlendiricilere, lip balmlara falan. Onunla zor oluyor. Mesela şu an tırnağım uzun ya. Kavanozun içine elimizi sokması falan böyle hani dışarı götürmesi, eriyor, taşıyor falan zor olduğu için daha sanırım kavanozlu bir ürün almam lip balmlarda. Sıradaki ürünüm Nivell'in bu güneş kremi. Bunu da gerçekten bayağı hani bitirdim sonuna kadar. Ama bunun hakkında şunu söyleyebilirim. Bu bence güzel bir renk eşitliği sağlıyor. Ama yani o kadar berbat bir yapısı var ki yani dağıtmanız çok zor. Yerinden oynatırsanız hani buraya fazla koydunuz onu böyle yaymaya çalıştınız. Silgi gibi dökülüyor. Bembeyaz kalıyor. Yani o kadar böyle oransal almanız gerekiyor ki hani o iki parmak kuralıymış falan asla yayamazsınız bile yüzünüze. Sevdim sevmedim arası bir şey. Yani bir daha alır mıyım? Bir daha bundan almam. Yeni ürünler deniyorum ama bunun gibi renk eşitleyici olsun istiyorum. Bir de uygun fiyatlı olması tabii ki hepimiz için önemli artık. Daha sonra Sesu'dan şöyle ağda bantları almıştım. Ay, bu o kadar kötü bir şey ki. Ben şimdi bunu mesela bitirmedim. Yani nasıl bitireceğimi de düşünmedim açıkçası. Ziyan olacaklar. Çok büyük ya. 42'li fırsat paketi olarak geçiyor. 31 liraydı bu arkadaşlar. Yani 31 lira olunca ve içinde 42 tane şöyle büyüklerden olunca görüyorsunuz zaten dolu dolu. Dedim ki alayım. Yani kullanırım, evde durur. Ellerinle bantları ısıtmadan mükemmel sonuca tek harekette ulaş. Şimdi bu kendiliğinden erimiş bir ağda aslında. Elinizle böyle kağıt ağdaları normalde biz böyle böyle eritmeye çalışıyoruz ya. Bu erimiş hali. Ama gelin görün ki bu o kadar çok erimiş ki gerçekten hani böyle pıt diye açılan bir şey formda ama bunu böyle kolunuza yapıştırdınız ya, kolunuzdan çekmeye çalışırken ağda direkt kolunuzda yapışık şekilde kalıyor. Bant asla ağdayı tutup da çekmiyor. Ya rezil oldum gerçekten şununla kolumu şey yapacağım diye. Etimi kopardım bir kısmını. Yani sürekli oradan ağdayı temizlemek için çeke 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 şuramı falan soydum. Etim kalktı. O yüzden bunu yani dolaba koyup bir deneyeceğim. Dolaba koyduktan sonra donar diye düşünüyorum. Ama bu haliyle yani umarım donar da kullanırım. Bir tane Deotak'ın şöyle bir krem deodorantı çay ağacı yağı. Ben bundan da ikinciyi almıştım. Biraz çok eridi sanıyorum. İçinde şu kadar falan vardı ama atacağım artık çok eridiği için. Banyodan sonra uyguluyorsunuz. Tek bir uygulama ile ter kokusuna karşı günlerce koruması sağlıyor. Bundan gene alabilirim. Farklı bir deodorant almıştım. Roll-on. Onunla bununla karışık gideceğim ama bunu güzel. Yani klasik versiyonundansa bu çay ağacı yağı özlü olanı da ekstra koruma sağlıyor. Sadece fiyatı bir tık yüksekti sanırım. 80'e falan geldi bunlar da ama bakabilirsiniz. Terlemeyi gerçekten önlüyor. Son 3-5 ürünümüz kaldı. Deep Fresh'in şöyle bir deodorantlı ıslak mendilleri. Ben bunları sevdim açıkçası. Atıyorum spora mı gittiniz? Direkt anında hani çıkarıp kullandığınızda çok güzel kokuları var ve çok pratikler. Hani yer de kaplamıyorlar. Zaten ıslak mendil gibi. Sevdim ama çok cayır cayır yazlarda da aşırı bir etki edebileceğini düşünmüyorum tabii ki. Anlık bir etki diyebilirim bunlar için ama ben bunu 11 liraya almıştım. Gene fiyatı makulse, o seviyelerdeyse yeniden alırım. Yani bir bakın derim. Pratik bir ürün. Bunu da geçtim. Sona kalanlar böyle kozmetik tarafları. Şu 3 tanesini şunları sanıyorum. Şunu BİM'den almıştım. Bunu bir kere aldım. Şunu iki kere falan aldım ben de. Şu bir kere Like It'ın bu maskarası çok güzel bir maskara. Buna bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Fırçası bu şekilde. Çok güzel hacim ve uzunluk sağlıyor. İkisi bir arada öyle bir rimel. Buna bir bakabilirsiniz. Kesinlikle çok güzel bir rimel. Şunu şeyde almıştık. BİM Aktüel'de almıştık. Ben bunu da çok beğendim. Çünkü bu da uzun ince bir fırça ama bendekinin gene yapısı bir tık değişti. Bu şekilde bir fırçası var. Aslında daha şu an topak topak duruyor. Normalde topak topak değil. Daha ince ince böyle ayıran bir fırçası var. Bunu da çok sevmiştim. Bir tane de Lovely'den bir maskaram var. Bu zaten Çok oldu alalı ama güzel bir yapıda maskaraydı. Bu daha böyle tombulumsu fırça. Bu da güzel bir maskaraydı. Bunu da bakabilirsiniz. Yani 3 maskarayı da gayet beğendim ben. Maskarayı severek kullanmıştım. Üçünü de. Lovely'den son ürünüm ise kapatıcı. Bunun hakkında diyecek çok bir şeyim yok. Bir kere aldığınızda 20 gün içinde bitiyor. Bir ayı görmeden bu ürün kuruyor, bitiyor. Bir de oksitleniyor. İlk aldığımda, ilk kullandığım zamanlarda ben bu kadar yüzümde bir oksitlenme, işte göz altımda bir oksitlenme görmemiştim. Bir böyle sararma, kararma görmemiştim. Daha sonra bu bitmeye yakın gerçekten göz altlarımın sürdüğüm zaman bakın şöyle değirdiğim ve sürdüğüm zaman direkt burası karardı. Göz altımdan bahsediyorum. Yani göz altımda o oksitlenmeyi gördüm ben. Sonra dedim ki bu da olmaz. Göz altınızı direkt oksitlenerek koyulaştırıyor diyebilirim. O yüzden bir daha almam bu ürünü. Şöyle göstereyim. Seveni çok, sevmeyeni çok ama ben oksitlendiğini gördüğüm için ve o kadar çabuk bitiyor ki yani dediğim gibi bir ayı görmeden bitiyor neredeyse. Bir daha almam. Sepetimiz, ay kendime vurdum. Sepetimiz bitti arkadaşlar. Bu arada dudağımı inşallah biraz daha hızlı vursaydım kanatırmışım. Neyse, kazasız belasız gösterdim sepeti de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.